Dershaneye de gitse olabiliyor.
Her şey çocuğun kendinde olacak. Çocuk çalışmak isterse dershanenin faydası olur. Dershanede öğrendiklerinin üstüne evde de çalışırsa, gayret ederse bir şeyler olur.
Evet.
Ama çalışmaz bunu.
Ama kimsenin elinde sihirli değnek yok. Çocuk çalışmak istemiyorsa yapacak bir şey yok.
Vallahi bilmiyorum da çalışmadım. He.
Dershaneye değil de dünyanın en iyi öğretmenini tutsan,
Hep
Yani rahat vermiş ya.
en güzel ders araçlarını götürüp önüne koysan hiç verim elde edemezsin.
Evet.
yine okumaz, yine okumaz.
Yine okumaz, yine okumaz.
Önemli olan çocukta olacak. Çocuk istekli olacak. Öğrenmeye aç olacak. Çocuğun bir hedefi olacak.
Bilmiyorum. Doğru.
Çocuğun hedefi olmazsa yapacak bir şey yok.
Bir şey yok, doğru.
En güzel eğitim kurumlarına gönder. En güzel araçları çocuğa ver.
Okumaz.
Yine başaramaz, yine başaramaz.
Doğru geliyor başa.
İstemezse. Ama çocuk istekli olursa çocuğun öğrenmesi için bir defter, bir kalem yeterli.
Evet. Doğru.
Bir defter, bir kalem çocuğun öğrenmesi için yeterli.
Kızcık ziyanı yok la kızım.
Şerife Kelebek iyi.
Kızcık iyi lan.
İyi ile falan geçiyor şu anda. Durumu iyi. Şerife, Şerife. Şükrü'nün tadı yok.
Ha. Küfrün tadı yok. Ben de bilmiyorum.
Hayır, hayır, hayır,
Şükrü
Hayır, hayır.
hayır.
vasat bir öğrenci. Bayağı bir geri e, çalışmıyor. Sürekli top oynuyor. Derslere karşı çok isteksiz diye duydum öğretmeninden.
Kaçıyor.
Evet.
Burada da Mehmet Bey'in koyunlarını görüyorsunuz.
Evet. Beraber ya yok.
Şeyin de var ya lan onun.
Yunus'un da var ha.
Yunus'un da koyunları var.
Var, iki üç tane de onun var.
Burada koyunları otlatıyorsunuz.
Hem satıyor hem alıyor, hem yayıyor.
Alıyorsunuz, veriyorsunuz, satıyorsunuz.
He.
Geçiminizi sağlıyorsunuz.
Geçimimizi sağlıyor.
Allah iyilik, sağlık versin. Bol kazançlar versin.
Amin, sağ olun. Amin.
Bir de şu koyunları yakından görelim isterseniz.
Hadi bakayım.
Evet, koyunlar suyu gördü, koşup geliyorlar. Mehmet Bey, yoksa siz bu koyunlara su orucu mu tutturdunuz?
Suvarıcı tutturmadan işte suvarıyorum bak.
Ama bu zamana kadar su vermemişsiniz. Koyunlar suyu gördü, ta nereden koşup geldiler.
Ha, suvar.
Şu siyah bir kuzu var.
Ben
Onun ismi ne?
oğlak.
Oğlak onun ismi. Beyazın ismi?
O da oğlak.
O da oğlak. Tabii biz köyde fazla kalmadığımızdan oğlağı, kuzuyu karıştırıyoruz. Keçinin e, yavrusuna keçinin yavrusuna oğlak denir diyor Mehmet Bey.
Oğlak denir. Ya, mesela bir yaşında ana çebiş denir.
Bir yaşındakine çebiş denir diyor.
İki üç yaşında ana geçi denir. Büyük erkek geçi denir.
Evet. Şu anda gördüğümüz yavrular oğlak. Keçi yavrusu. Biri beyaz, biri siyah. Koyunların yavrusuna ne denir?
Kuzu.
Koyunların yavrusuna kuzu deniyor.
Kuzu denir. Bir de mesela bir yaşında ana şişek denir.
Evet. Bir yaşında da yine şişek deniyor.
Şişek denir, evet.
Kurban olur mu ondan?
Olur.
Bir yaşını geçince kurban oluyor.
Ha.
Çok güzel.
Anasının boyunu geçerse kuzu da olur. Anasının boyunu kuzu da olur ha.
Anasının boyuna geçerse kuzu da kurban oluyor, öyle mi?
Evet.
Evet. Kaç tane var koyununuz, kuzunuz?
Sekiz, iki de oğlan var.
On tane.
Evet.
Çok güzel. Size kolay gelsin diyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol.
Hayırlı işler, iyi günler. Allah iyilik, sağlık versin, bol kazançlar versin.
Teşekkürler. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol.